YouTube'da Emre Kulcanay E K T V'ye hoş geldiniz. Türkiye İstatistik Kurumu Haziran ayına ait enflasyon verilerini açıkladı. Buna göre enflasyon Haziran'da aylık bir nokta altmış dört ve yıllık yetmiş bir nokta altmış olarak kayda geçti. TÜİK'in yanı sıra İTO ve ENAG enflasyon oranları da açıklandı. Arada büyük fark var. Fakat buna rağmen Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek dezenflasyon süreci başladı paylaşımında bulundu, müjdeyi verdi. Peki bu bir müjde mi yoksa ilerleyen günler için bir sinyal mi, bir mesaj mı? Bunları Sakarya Üniversitesi'nden Profesör Doktor Sayın Tahsin Bakırtaş'la konuşmak istiyoruz. Kendisi yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Emre Bey. Umarım Türkiye bu sıkıntılı günlerden çıkar. Ancak yani bugün açıklanan veriler bağlamında baktığımızda bu veriler yani TÜİK verileriyle ENAG verisi zaten uyuşmuyordu ama İTO verisi yıllardır uyuşur. Bir yalnızca bu Nebati döneminde bozulmuştu. Sonra Şimşek gelince bu gene aradaki makas daralmıştı. Ancak iki bin yirmi dörtten sonra Şimşek de nebatileşti. Şimşek de nebatileştiği için e, aradaki makas açıldı. Yani üç kırk ikiye bir altmış dört. E şimdi e,
Evet, İTO aylık enflasyon oranı üç nokta kırk iki, TÜİK'in bir nokta altmış dört. Buyurun.
altmış dört. Yani şimdi iki veri arasında bu kadar fark olmaz. Yani TÜİK'in rakamları İstanbul'dan geçmemiş sanırım. İstanbul'a uğramamış rakamlar. Yani İstanbul'daki rakamları incelediğinizde e, yani alt verilere baktığınızda özellikle giyim. Şimdi giyime bakın. Giyim de iki bin yirmi üç ile iki bin yirmi dört arasında yani bir yıllık enflasyon yüzde on beş TÜİK'te görünüyor, yüzde on beş civarı görünüyor. Yani yüz, yüzken endeks yüz on beşe çıkmış. Ve şeyde ise endeks yüzken üç yüze çıkmış. Bunların bir tanesi yanlış. Yani ya İTO yanlış ya da TÜİK yanlış. İTO yanlış değil. Yani pazarda hepimiz, pazarda, manavda, alışveriş yapılan yerlerde biz geziyoruz. Geçen yıl aldığınız yani yazlı elbiseyi, giyimi yazlıkla yazlık karşılaştıracaksınız. Yazlık kışlıkla karşılaştıramazsınız. Yazlık aldığınız bir tişörtü geçen yıl kaç liraya alıyorsanız, bugün neye alıyorsunuz? Gidin vatandaş olarak bakın. İTO'nun rakamı gerçekçi. İTO'nun rakamlarından yola çıkarak hareket etmemiz gerekiyor bizim. İTO'nun rakamlarına bak, Baktığınız zaman da Türkiye'de bir dezenflasyon sürecinin falan olmadığını görürsünüz. Türkiye'de yani şeyde Mehmet Şimşek'ten önceki İTO rakamlarını, yani gene ben İTO rakamlarından yola çıkarak analiz yapıyorum çünkü en gerçekçi İTO. Yani ENAG da kendi içerisinde tutarlı bir rakam açıklıyor. Kendi içinde ENAG'la zaten İTO çok birbirinden afaki uzaklıkta rakamlarda değil. Şimdi
Hemen hemen araya gireyim hocam. Ee, ENAG'da Haziran ayı enflasyonunu aylık dört nokta yirmi yedi, yıllık yüz on üç nokta sıfır sekiz olarak açıkladı.
seksen bir küsür de şey açıkladı. Yani yıllık olarak bakınca seksen bir küsür, seksen bir nokta iki sanırım e, İTO.
seksen iki nokta on dört İTO, yıllık e, yine İTO aylık üç nokta kırk iki.
Yani birbirlerine yakın.
Buyurun hocam.
Yani bir, tar- bir tarafta bakınca bu kadar aradaki fark olmaz. Bu niye oluşuyor? Mehmet Şimşek bir orta, orta vadeli bir program koydu. Bu orta vadeli program tutmuyor artık. Tutmadığı çok açık şekilde. Çünkü e, yani tek dayanağı bu ana kadar dış ticaret verilerinde iyileşme falan diyor ki iyileşme de yok. Yani baktığınız zaman geçen yıl Ekim ayından bu yana ortalama yedi milyar doların üzerinde aylık biz dış ticaret açığı vermeye başlamışız. Bakın bugün gene başka bir veri açıklandı. Dış ticaret verileri açıklandı. Buna baktığınız zaman dış denge geçen yıl aynı Haziran ayında beş milyar iki yüz doksan dokuz milyar açıktı. Şimdi bu açık altı milyar dört yüz otuz beş lira çıkmış. Şimdi tweet atıyor Sayın Şimşek. Diyor ki mevsim etkilerinden arındırılmış mevsimsel şeyden olarak biraz Haziran'da sattık. E siz şeyde de satmıştınız yani Mayıs ayında da satmıştınız, Nisan'da da satmıştınız. Yani e, sapıyorsunuz. E, saptığınız zaman dış ticaret dengesini bir de nasıl e, sağlayacaksınız? Ham maddeyi yatırım mallarını düşürerek sağlamanın Türkiye gibi ülkelerde anlamı yoktur. Özel tüketim harcamasını azaltacaksınız. Bakın özel tüketim harcama, şimdi gene bakıyorsunuz yatırım harcamaları yani geçen yıl Haziran ayıyla bu yıl Haziran ayında dört nokta altı düşmüş. E, ham madde beş nokta dört düşerken özel tüketim ithalatı üç nokta dört artmış. E şimdi siz tüketimi, özel tüketimi kısacaksınız. Şimdi orada da temel yanlışı var Sayın Şimşek'in. Orada da gene bakıyor özel tüketim harcamalarını nasıl kısarım? Memura, emekliye zam vermeyerek, işte asgari ücreti artırmayarak. E bunlar zaten ithalat yapan, büyük ithalat yapan e, şeyler, insanlar değiller ki.
Bunlar karnını zar zor doyuran insanlar kümesi. Bugün Türkiye'de yaklaşık seksen beş milyon civarında insan var. Bunun yüzde sekseni karnını zar zor doyurarak geçiniyor. Tepedeki yüzde yirmi bugün dünyanın en gelişmiş ülkelerindeki yaşam şartlarını, yaşam standardını tutuyor. Onlar da kimler dediğiniz zaman onlar tepedeki zenginler. Vergi almadığınız, borç alıp ona faiz ödediğiniz insanlar. Şimdi bu insanların işte bu özel tüketim ithalatını da patlatan bu insanlar. Şimdi böyle bir ortamda dezenflasyon sürecine girdik. Türkiye'de bir tamamen safsatadır. Bu rakamlarla oynayarak Sayın Nebati döneminde rakamlarla biz nasıl oynayarak gene enflasyonu düşük gösteriyorduk. Enflasyon düşük görününce ne oluyor? Başka bir şey daha oluyor. Şimdi deflatörü hesaplayacaksınız ki deflatörden büyümeyi hesaplarsınız. Bir ülkede eğer deflatör yanlışsa, ki deflatörün bir ayağı tüfedir, yanlışsa siz büyüme rakamında yanlış bulursunuz. Onun için bakın Türkiye'de son yıllarda bir şişirilmiş, balonlaşmış bir büyüme söz konusu. Çünkü enflasyonu düşük hesapladığınız için. Enflasyon yanlış hesaplanırsa her şey yanlış hesaplanır. Her şeyin yanlış hesaplandığı bir şeyde biz e, neyle analiz yapacağız? E şimdi maaşları bugün açıkladığınız bir nokta altmış dört ile üç kırk iki İTO'yu en hadi yani dışarıda bırakalım çünkü e, yani resmi bir kurum değil ama İTO bir, bakın İTO bir bu ülkede bir resmi kurum niteliğindedir. Yani
İstanbul Ticaret Odası ayrıca e, ticaretin de kalbidir yani. Ticaretin de nabzının attığı yerdir.
bu veri, bu veriyi bin dokuz yüz altmış sekizden beri hesaplar ve bu veri hiçbir zaman İTO'nun verisi bu, bugüne kadar tartışılmamıştır. Bunun iyiliği yani yanlışlığı doğruluğu tartışılmamıştır ve doğru hep kabul edilmiştir. Niye? Doğru hesaplıyorlar. E, siyaset bulaşmamış henüz. Siyasetin bulaşmadığı kurum olarak İTO'nun rakamı üç kırk iki değildi. Hadi üç, yani o arada küsuratlı değişir. Yani bakınca da altmış sekizden beri İTO'nun rakamıyla Nebati dönemine kadar, bakın Nebati dönemine kadar İTO'nun rakamıyla TÜFE'nin rakamı birbirine koşut gider. Yani küsuratlar değişir. Yani üç kırk iki birisi açıklar atıyorum. üç kırk birisi açıklar. Yani arada bu kadar bir nokta altmış dörde üç kırk iki çıkmaz. Şimdi bu ne oluyor? Böyle bir açıklama olunca, bu Nebati döneminde de oldu. Bizim o dönemde de aynı tepkiyi göstermiştim. O dönemde de bizim maaşlarımızdan çalındı. Bu suçtur. Bizim maaşlarımızdan çalındı. Emekli maaşından çalındı. Bugün de çalınıyor. Yani bir nokta altmış dört ile üç kırk iki arasında büyük fark var. Yani arada neredeyse bir seksenin üzerinde fark var. Şimdi bir seksen benim maaşımdan çalındı.
Bu az bir para değildir. E siz işte ne yapıyorsunuz gene? Bütçedeki açığı benim paramı çalarak, benim parama el koyarak e ne yapıyorsunuz? Bütçedeki açığı kapatıyorsunuz. Bütçedeki açığı bu yolla kapatamazsınız. Nereye harcıyorsunuz bunu? Özel ihaleler düzenliyorsunuz. Şunu yapıyorsunuz. Kamunun bire yapması gereken şeyini ona yapıyorsunuz. Aradan da bürokratlar, siyasetçiler ceplerine indiriyorlar. Bu yapının değişmesi gerekiyor. Bu yapı değişmedikçe bu giderek aradaki eşitsizlik artıyor ve bugün ülke yönetilemez hale geliyor. Bugün ülkeyi yöneten insanlar çok önceki gün değil mi bir Kayseri'de bir olay menfur, hiç söylenecek tarzda da olmayan bir olay meydana geldi. Bu olay neticesinde bir sürü başka şeyler gündeme geldi. Yani bakın toplumsal patlamayla biz karşı karşıyayız. Bu toplumsal patlamanın nedeni de bu tür saçma sapan rakamların açıklanmasıdır. Bu rakamlarla biz dezenflasyona falan girmiş değiliz ama dezenflasyon süreci başladı deyip ondan sonra başka bir süreci Sayın Şimşek gündeme getiriyor gördüğüm kadarıyla. Bu da o da gördüğüm kadarıyla Eylül ya da Ekim ayında en geç Türkiye'de faiz indirimi başlayıp aslında Türkiye'de bir strateji değişikliğinin de ön hazırlığı yapılıyor gördüğüm kadarıyla.
Nedir o?
Çünkü bu toplum giderek sıkışmış vaziyette ve sıkışan bir toplumu yeniden dizayn etmek, düzenlemek ve dönüştürmek için siyasette de A K P'nin kaybettiği o şeyi alt, yani kaybettiği oy potansiyelini yeniden kazandırmak için yeni bir politikaya dönecek. Bu da faiz indirimi. E şimdi faiz indirimi olunca ne olacak? Yani şimdi bu Türkiye'de önemli bir tartışma konusu. Çünkü bugün Sayın Şimşek'in övündüğü tek bir şey var Emre Bey. İşte Türkiye'de doksan sekiz milyar dolara inen brüt rezervleri işte yüz kırk dört milyara dolar civarına çıkardı. yüz kırk altı milyardı. O da televizyonda diyor ki işte aldığımız dövizi diyor ne yapacağız diyor, onu şey yapıyoruz. Ama o söylediği hafta iki milyar dolar civarında brüt rezervlerde azaldığını görüyoruz. Yani Türkiye'ye bakın döviz nasıl geliyor? Türkiye döviz bin dokuz yüz doksandan beri Sayın Özal'ın gene bir yerel seçimleri kaybetmesin, S H P'yi kaybetmesinden sonraki bugünün Cumhuriyet Halk Partisi S H P kaybetmesinden sonra Türk parasını konvertibil yap-, yaptı. otuz iki sayılı kararı değiştirdi ve bunun neticesinde Türk parasını konvertibil yaparak dışarıdan Hanslar, Johnson'lar paralarını getirdiler, Türkiye'ye yatırdılar. Türkiye hazine bonolarına yüzde seksen beş faiz verdi. Doları yüzde otuzda tuttu, yüzde elli beş yabancının cebine para koyarak Türkiye'deki döviz açığını giderdi. Bugün de bundan farklı bir politika izlenmiyor. Bakın Borsa e, düşüyor, değil mi? Yani borsadaki yabancı payı bir ara yüzde kırklara yaklaşmıştı. Ama bugün yeniden yüzde otuzun altına düşme, düşme seviyesine geldi. E, şimdi yabancılar bakın çıkıyor. Borsadan yabancılar çıkıyor. Nereye geliyor para? Yani Sayın Şimşek'in dediği para nereye geliyor? Garantili swap şeyleriyle, değil mi? Garantili şeylerle devlet iç borçlanma senetlerine swaplar vasıtasıyla geliyor. Bu nedir? Siz yabancıya garanti şu kadar kazan, kazanacaksınız diyorsunuz. Ona göre Türkiye'ye para akışı oluyor. Bu yüksek faiz politikasını, yüksek faiz politikasından siz vazgeçip yeniden düşük faiz politikasına doğru adım atarsanız o para Türkiye'den çıkış sürecine girer. Şimdi çıkış sürecine girdiği zaman bugün dolar işte otuz iki lira elli işte beş civarında, elli altı civarında. Bir ara yeniden gene Sayın Cumhurbaşkanımız işte faizler bakın göreceksiniz yeniden düşecek falan deyince yeniden işte otuz üç lira düzeyine çıkan e, dolar bugün gene otuz iki elli altıya düştü ama biz bunu yeniden Eylül-Ekim aylarından sonra ne yapacağız? Böyle bir politikaya faiz indirimi Türkiye'de konuşulmaya başlandığında yabancılar şuna bakacak. Yabancılar gelen dövizlerini tekrar getirip dövizi buraya getirip T L'ye çevirip işte yüksek faizle yatırdıkları ya da işte o forward işlem yaptıkları forward işlemlerini tekrar T L'den dolara döndürecekler. Paralarını alıp gidecekler. Nasıl gidecekler ama?
O zaman o zaman bu faiz indirimi e, doların fitilini ateşler mi?
Doların fitilini tamamen ateşler. Çünkü bakın biraz önce söyledim. Biz dış ticaret dengesini düzelterek dövize olan ihtiyacımızı azaltmıyoruz. Neyle dövize olan ihtiyacı azalttık? Dışarıdan garanti vererek, yabancı yatırımcılara garanti vererek gelin buraya size yüksek faiz vereceğiz diye insanları çağırdı. Mehmet Şimşek'in işte bir fon yöneticisi vasfıyla oradaki kurduğu ilişkilerle Türkiye'ye para geldi. Bu para buraya babasının hayrına gelmiş değil Emre Bey. Buradaki yüksek faizle, yüksek faizle kazanacak. Biraz riski görünce de bu tür bir faiz indirimi başlayıp gerçek enflasyonu bir de hesaplayıp gerçek enflasyonu bir bugün bu bir nokta altmış dört açıklamasının nedeni de odur. üç kırk iki civarında bir rakam açıklansaydı bugün O zaman Türkiye'de herkes yeniden neyi konuşacaktı? Bir faiz artışını konuşmak zorundaydı. Yabancılar Sayın Şimşek'e diyecekti ki bakın sizin enflasyonunuz düşmüyor kardeşim. Onun için buradaki hesaplayacağınız işte reel faizi hesaplarken biz reel faizin altında bir faiz alıyoruz. Çünkü bugün yüzde ellinin altına düştü mevduat faizleri Türkiye'de.
Evet. Peki efendim, peki efendim e, faiz indirimi için Eylül-Ekim ayları gibi demiştiniz.
Devlet
E, Ağustos'ta karşılaşır mıyız? Mesela önümüzdeki ay ilk toplantıda, ilk açıklamada Para Politikası Kurulu faiz indirimi açıklar mı?
sanmıyorum. Yani bir ay daha pas geçecek ama Eylül ya da Ekim'de eğer gene bu sahte enflasyon rakamları açıp, açıklanıp işte gene bir civarında, bir, bir buçuk civarında bir enflasyon rakamı açıklanırsa ondan sonra bunu bahane ederek Türkiye'de bir faiz indirimine gidecek. Çünkü niye? Bakın rakamlar gene bunu söylüyor. Çünkü Türkiye'de bakın sanayinin çarkları durma noktasına geldi. Yani küçük ve orta boy işletmeler e, bu ülkenin üretimini yapıyor. Ve küçük ve orta boy işletmelerin de baktığınız zaman burada toplam kredi eğilimi var. Toplam kredi eğilimi on dört altı haftasından itibaren e, aşağı negatif hale gelmiş. Yani krediden daha fazla öder hale gelmiş firmalar. Şimdi bu yapıyı sürdürmesi o küçük ve orta boy işletmelerin zor. Ve küçük ve orta boy işletmelerin kredi çekip kendi yağlarıyla kavra, krediyle kavrulabilmesi için, çevirebilmesi için şeyini, işini neye göre ihtiyaç duyuyor? Düşük faize ihtiyaç duyuyor. Şimdi düşük faizde biraz önce söyledim. Yani yeniden ekonomide bir canlanmayı Türkiye gündemine taşımak zorunda. Küçülen bir ekonomi çok büyük Türkiye'de sıkıntılar ortaya çıkarıyor ve toplu, yani bugün baktığınızda küçük ve orta boy işletmeler işçi çıkarmaya başladı. Büyük işletmeler bile sanayi neredeyse durur noktaya geldi Türkiye'de. Bu e, ithalat rakamlarından da görülüyor. İthalatta da ham madde düşüyor, yatırım düşüyor. E şimdi bu yapıyı sürdüremezsiniz yüksek faizde. Yüksek faizi Türkiye'de kalıcı bir politik haline getirmeye kalktığınız zaman Türkiye'de o zaman büyüme yavaşlayacak. Büyümeyi yavaşladığı zaman Türkiye'de toplumsal huzursuzluk zaten var. O huzursuzluk artacak. Onun için yeniden Sayın Erdoğan'ın bir politika değişikliğine gidecek. Belki bakan değişikliğine bile gidilebilir. Yani
Bakan değişikliği derken Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda mı? Yani Mehmet Şimşek'in görevden alınması söz konusu olur mu?
ben ben Hazine ve Maliye Bakanı'nın bu son çırpınışları diye düşünüyorum zaten. Yani Nebati'ye dö- dönme, başta onu söyledim, nebatileşti. Nebatileşen bir insanın da fazla kalıcı olması söz konusu değildir. Ve Sayın Şimşek görevini yapmış olarak işte enflasyonda sahte rakamları açıklayarak bakın enflasyon düşüşüne de ülkeyi dönüştürdüm deyip ya kendisi hadi bana eyvallah diyebilir ya da yeniden Sayın Cumhurbaşkanı kandırıldım diyerek yeni bir makas değişikliğine Türkiye gidebilir. Türkiye buraya doğru gidiyor. Çünkü bu yapıyı Türkiye'nin daha fazla sürdürme şansı yok. Bir bakın
Yani çevre yani Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda olduğu gibi e, Özhaseki önceden bakandı, e, yerine Murat Kurum'un yerine bakan oldu ve Özhaseki sağlık sebepleriyle ayrıldı ve yine e, Murat Kurum tekrar bakan oldu. Yani böyle bir geri geliş mi ol, ol, olur diye düşünüyorsunuz?
yakın, evet, belki damatın bile kendisi gelebilir. Çünkü üç yıldır damat e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın yanında görünmüyordu. Ama önceki gün damatla e, Cumhurbaşkanı evet, aynı karede poz verdiler.
Berat Albayrak'tan bahsediyoruz.
Yani aynı karede poz verirken bu tür şey, pozlar öyle durup dururken verilmez. Yani Türkiye yeni bir ekonomide yeni bir gömlek değiştirimine gitmek zorundadır.
Evet efendim. Peki e, az önce so- sordum doların fitili ateşlenir mi diye. Dolar fitili ateşlendiğinde kaç liraya kadar çıkar?
Benim tahminim ben e, yani olması gereken tahminlerim kırk iki kırk beş aralığında olması gerekir. Yani onun üzerindeki bir şey zaten Türkiye'de büyük bir finansal krizdir. Yani ödemeler dengesi krizi anlamına gelir. Bunu sizinle ben bir zaman işte doları yetmiş liraya hemen onu bazıları yetmiş lira olur diye anladı değil. Yani ekonomiyi batırırsanız yetmiş liraya çıkar. Bu ekonominin batmış rakamıdır.
Tabii.
E şimdi ekonomiyi batırmadan kurtaracak bir, bakın ihracatta da yirmi dört milyardı geçen ay, yirmi dört küsür milyar dolardı. Geçen ayki bizim ithalatımız yirmi dört milyar yetmiş beş milyondan şimdi on sekiz milyar beş yüz doksan dokuz milyona, beş yüz altmış dokuz milyona düşmüş ihracatımız. Şimdi ihracatta da bakın azalmalar başladı. Yani bu yapıyı sürdürme şansınız bu kurla zaten zor. E, o nedenle Türkiye'de bir kurdaki bugünkü rakamların kalma şansı yok. O olması gereken bir kere zaten bugün forward şeylerine bakınca, yani bir yıl sonraki, altı ay sonraki, üç ay sonraki rakamlara bakınca yıl sonu zaten kuru kırk iki kırk altı liradan fiyatlandırılıyor.
Yani uluslararası piyasalarda, forward piyasalarda kırk iki lira kırk altı arasında bir fiyatlandırması var. Bu ne demektir? Yıl sonunun itibariyle bir aylarda bu rakamı görecektir. Yani bu rakamı görmesi kaçınılmaz diye düşünüyorum.
Efendim çok teşekkür ederiz. Gündemi yorumladınız, olup bitenleri ve olacaklardan haber verdiniz. Kendi öngörülerinizi paylaştınız. Sayın Profesör Doktor Tahsin Bakırtaş, çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.
Tekrar görüşmek dileğiyle sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen belirtelim, yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.